Ee, Nur Hanım, benim 16 yaşında bir kızım var.
Hı.
Ben bunu hasta diye hastanelere götürdüm. Sancısı çoktu.
Ne hastalığı var?
Ha- Anlatıyorum. Ya ben heyecanlıyım. Babasına vereyim daha iyi anlasın. Ben çünkü duy- ağlıyorum. Babası daha iyi biliyor, daha iyi anlatıyor.
Dur. Sen anlat anlat yavaş yavaş. Sakin sakin. Anne daha iyi çünkü bilir olayları da detayları.
16 yaşında kızım hastaneye hasta diye götürüyoruz. 10 gün yattı hastanede buna serum verdiler.
Evet.
Çok şeyler ilaçlar verdiler.
Evet.
Ultrasyona soktular. Bize dediler yumurtalıklarında kist var dediler. Bir dediler zehirli sıvı var dediler.
Ay. Ah ah ah.
Ama hamileymiş. Bize söylemiyorlarmış.
Ah!
Bize söylemezlermiş. Doktorlar iki, bir buçuk aylık hamile çıktı. 16 yaşında.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim.
Ben konuşamayacağım. Babasına vereyim de o anlatsın ne olursunuz.
Tamam, tamam, tamam.
Allah sabır versin. Allah sabır.
Alo. Ah, sizin gözyaşlarınızı kurban olurum ya.
Alo.
Bir anne için yaşanacak en zor şeylerden bir tanesi.
Benim de Nur Hanım. Benim de ben.
En zor bir annenin yaşayacağı en zor şeylerden bir tanesi.
Şimdi ben evet evet.
Babasısınız değil mi siz? Bir babanın da çok geçmiş olsun.
Sağ olun Allah razı olsun. Önce önce şu yayını yaptığınız için sizlerden Allah razı olsun. Oradan hocamdan da siz Nur Hanım'dan da çok Allah bin kere razı olsun.
Cümlemizden.
Sizden de.
Sadece bizim şu andan sonra ne yapmak istediğimizi bizi bir bilgilendirirseniz sizlere dua ederim daima.
Siz şimdi şöyle yapın. Bize biraz detay verin.
Evet.
Olayı uzmanımıza anlatın.
Ben vereceğim.
Daha sonra kızınızın siz bir şekilde hamile olduğunuzu öğrendiğinizde detayları öğrenmişsinizdir.
Evet.
Kimden hamile, ne olmuş, nasıl başına bu iş gelmiş.
Evet. Öğrendim. Şimdi bunu bizden her şeyden önce bir kere gizledi bu.
E gizler
Yani hastayım.
Korktu. Korktu.
korkmuştur tabii.
Geldi eve hastayım. İşte ikide bir kusuyor. Karnım e, e, işte kusuyor. E, karnım ağrıyor. Kısıyor. Karnım ağrıyor. Burada e, bizim e, e, devlet hastanesi var bizim kazamıza yakın. O devlet hastanesine götürdük. İşte serum verdiler. Sancısını dindirdiler. Eve getirdik. Bu sefer gene götürmemiz gerekti. Bu bir hafta böyle sürdü. Bir hafta sonra bizi e, Sakarya'ya gönderdiler.
Evet.
E, araştırmaya.